Değerli izleyiciler, başkanımla birlikte önce genel olarak Bayraklı projesini bir gözden geçirdik. Bütün ayrıntılarıyla bize anlattı. Şimdi altı bin üç yüz altı sayılı kanunumuz var bizim, kentsel dönüşüm kanunu. O kanunla ilgili bir iki şey konuştuktan sonra ben tekrar başkanıma Bayraklı bölgesiyle ilgili diğer alanları soracağım. O da lütfedip cevap verecek, anlatacak bize efendim.
Evet. Evet.
Şimdi efendim bu sizin yaptığınız belediye kanunu yetmiş üçüncü maddesindeki, maddesindeki işlemlere göre yapılan hareketler.
yetmiş üçüncü madde.
Ee, bir de biliyorsunuz altı bin üç yüz altı sayılı kanun bir buçuk, evet, afete maruz bölgeler kanunu.
Afete maruz bölgeler kanunu.
Ee, biz gerçi kentsel dönüşüm falan diyoruz ama Ankara'da bize kızdılar, kentsel dönüşüm demeyin dediler, o başka bir şey dediler. Aslında doğru. Çünkü bizim şu anda yaptığımız binasal dönüşüm. Az önce birinci bölümün sonunda az kısaca bahsetmiştim. Vatandaşlardan bir kişi başvuruyor. Yani bir apartmanda bir kişi başvuruyor. Risk raporu istiyor. Eğer risk raporu olumsuz çıkarsa, yani bina riskli çıkarsa, binanın e, çok küçük bir olasılıkla güçlendirme dışındaki güçlendirmeye çok sıcak bakılmıyor. Ben mühendis olarak bakılmasını istiyorum. Güçlendirmeye sıcak bakılmasını istiyorum. Çünkü binanın kurtarılması demektir ama büyük olasılıkla yıkılıyor. Şimdi sizin de bir dönemdir devraldığınız Bayraklı bölgesinde bir bölüm tamamen yeni oluşmuş yapılardan oluşuyor ama büyüyecek bir bölümde çok eski yapılardan oluşmuş. Bu tür şeyler karşınıza geldi mi hiç?
İmarlı yapıları mı söylüyorsun? Çok eski, yani gecekonduları zaten tartışmanın bir anlamı.
Evet, evet. Ve onları zaten pek düşünmüyorum zaten.
İmarlı yapılarda e, iki bin yılı öncesi yapıları da kastediyorsunuz büyük oranla.
Evet. Tabii.
Var tabii, yani Mansur'un Manavkuyu, Düzlük'teki Bayraklı Merkez, orada hep e, iki bin yılı öncesi yapılmış yapılar var.
Evet.
Bayraklı sahilinde de biliyorsunuz hafif yatık binalar var filan.
Evet. Evet.
Orada da var. Bu tabii e, kentsel dönüşüm kanunu, siz tabii yetki almışsınız şirket olarak.
Evet.
Bir kişi müracaat ettiğinde bina çürük raporu alındığında o bina artık çaresiz yıkılacak, tapuya işleniyor dediniz. Dolayısıyla buradaki ayrıntılar tam herhalde kanunlarda tam e, oturtulmadı. Dolayısıyla bölgesel bir kentsel dönüşüm hamlesi henüz bu konuda, yani kentsel afete maruz yıkıp yapma söz konusu değil. Onu tartıştık sizle.
Evet.
Ya ben vatandaşın mağduriyetinden yana olan bir insan değilim bir yerel yönetici olarak. Ee, sanki burada çok yaptırım var. Ee, ona e, öyle yansıyor olay. İşte belli bir sürede yıktın yıktın, yıkamadın, e, biz yıkarız, e, yıkım parasını da senden alırız e, mantığı var. E, ayrıntıları siz e, daha iyi e, anlatabilirsiniz. Dolayısıyla biz e, yani o kanuna göre bir kentsel dönüşüm yapmayı çok e, uygun bulmuyoruz. Biz belediye kanununa göre kentsel dönüşümü vatandaşın lehine e, olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Oturup pazarlık etme, uzlaşma, e, gönüllü bir şekilde bu işi yapma noktasındayız. E, afete maruz bölgeler kanununda e, işte yıkım, çok çürük binalar, bireysel olarak e, müracaatlar olduğunu söylüyorsunuz.
Evet efendim.
Şimdilik orada sorun görünmüyor ama e, değil mi?
Şu anda efendim şöyle zaten.
Çoklu müracaatlarda
Yok, şu anda zaten gerçekten sıkıntıda olan ve gerçekten binasının yıkılmasını isteyenler müracaat ediyor.
isteyenler.
Ama yakın bir gelecekte benim düşüncem şu, binanın içinde oturanların yarısı yıkılsın yarısı yıkılmasın diyenler de müracaat etmeye başlayacak.
Hı hı.
O zaman biraz sorunlar çıkmaya başlayacak.
Yani şimdi bu kanuna göre mesela bina çürük çıktığında güçlendirilme şansı da yok.
Güçlendirme şansı zayıf efendim. Devlet açıkçası yönetmeliklere göre güçlendirmeye çok sıcak bakmıyor. Mümkünse şayet yıkın yapın diyor.
Hı hı.
Ama ben bir inşaat mühendisi olarak geçen hafta burada hemen hemen gene aynı konuyu konuştuk.
Hı hı.
Kentsel dönüşümü konuştuk. İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı arkadaşım vardı, Ayhan Bey vardı. Onu da söyledi. Niye önce güçlendirilmiyor dedi. Evet, önce güçlendirilme mutlaka yapılmalı. Sonra yıkım dediğinizde tartışmalar çoğalacak, artacak. Ee, sorunlar çok artacak yani. Yani zaten sizinki şu anda bölgesel olarak yürüttüğünüz şeyler.
Bizim, bizim tamamen e, belediye kanununa göre yaptığımız e, ve vatandaşı minimum en az mağdur edecek İstanbul'un Sulu Kulesi gibi değil, Ankara'nın ilk Dikmen Vadisi ilk projesi, ilk e, başlangıç projesi gibi e, vatandaşı mutlu edecek bir proje peşindeyiz.
Evet. Olmayan, evet. Evet. Bu haz, evet, hazırlıklarınız da vardır efendim mutlaka.
Dolayısıyla
Şimdi Bayraklı, şimdi ilan edilen bölge büyük bir bölge.
altmış hektarlık bölge ama Bayraklı'nın tümü ilan edildi zaten.
Tabii altmış hektarlık. Ha, işte,
Yani Bayraklı'daki üç yüz on beş hektarlık alan kentsel dönüşüm olarak geçti.
onu soracağım efendim. Başka hangi bölgeler hedefinizde var? Ne gibi çalışmalar yaptınız?
E, Gümüşbalığı var, Yamanlar aksında var.
E, oralar zaten en, en problemli bölgeler.
Oralar böyle yani. Oralarda yapılacak. İzmir e, güzel bir şehir. Dünyanın en güzel şehirlerinden biri.
Konum olarak çok harika bir yer tabii.
Evet. Yani İzmir'e girenler e, tepelerle çevrili olduğu için dağlarla e, körfez. Kafasını kaldırıp baktığında e, gecekonduları görüyor. Dolayısıyla da kentin merkezinde yaptığımız yeşil alanlar, alt geçitler, üst geçitler, e, diğer güzellikler görünmüyor.
Evet.
E, gecekonduları görüp İzmir'e e, hakarete varan sözler söyleyen insanlar çıktı hep siyasilerin içinde, küçümseyen. Evet. Yani İstanbul'da yaşanan e, Gezi Parkı olaylarından sonra bir beton yığını İzmir kimse istemiyor artık. Yani onu e, insanların bilinci, çevre bilinci işi o noktaya getirdi.
E artık insanlar da tabii. Tabii. Evet.
Biz İstanbul'a ben gidiyorum, yani bir gün beni boğuyor İstanbul. Dolayısıyla kent rantına bu kadar e, hedef edilmiş bir kent olmasını istiyoruz İzmir. Dolayısıyla İzmir'de yeşil alanlar bol e, ve de e, çağdaş yapılarla donatılmış ama gecekondusu bir İzmir istiyoruz.
Ben
Dolayısıyla İzmir'in şu anda temel sorunu e, gecekonduların kalkması kent olarak.
evet ve maalesef de kesinlikle öyle ama yüzde yetmişe yakında gecekondu olması İzmir'de çok büyük bir handikap.
O zaman çok güzel bir dünya şehri. Yüzde yetmiş herhalde Osman'cığım yoktur da yüzde ellilerde altmışlarda.
Öyle mi?
Kaçak yapı İstanbul, Ankara'da da yüzde elli altmış yani.
Tabii. Tabii. Aslında
İstanbul'da da müthiş bir kaçak yapı var.
bakacak olursanız iki binden sonra ne olursa olsun bir kaçak yapılanma önlendi.
Evet. Öyle.
Yani o yapı denetim yasasından sonra önlendi.
Ya cezaları ağırlaştırdık. Belediyelerin kendi kısıtlı imkanlarıyla e, kontrolü mümkün olduğu kadar yapıyoruz ama vatandaşımıza buradan tavsiyem e, yani lütfen kaçak yapı yapmasınlar.
Tabii. Evet.
Yani bu saatten sonra kaçak yapı yapmak intihar.
Artık bu saatten sonra hiç yapmamaları lazım. Tabii. İntihar tabii ki.
Yani yapmasınlar çünkü e, bu işin sonu yok.
Evet.
Bu kentler böyle gitmez.
Bu kentler böyle gitmez lafı çok güzel. Çünkü ben bir söz sırası bekliyordum sizinle şeyle, kentlerle ilgili. Kentler üzerine benim bugüne kadar mesleğimle de ilgili çok çeşitli çalışmalarım oldu. Şimdi ben İzmir'e yetmiş, yetmiş sekiz yılının başında, yetmiş yedi yılının sonunda geldim. E, kaç sene? otuz beş sene olmuş. otuz beş senede İzmir benim bildiğim üç buçuk katı arttı. Bu biraz fazla.
dört, dört milyon.
Evet.
Ankara'ya yaklaşık dört buçuk milyon Ankara'da.
Tabii. Biraz çılgınca bir artış. Ve destekli bir artış değil. En büyük göçler de bin dokuz yüz yetmiş ile altmış beş yetmiş ile bin dokuz yüz doksanlara kadar oldu ve o zamanlara kadar da biliyorsunuz seller açısından, yağmurlar açısından, depremler açısından biz büyük sıkıntılar yaşadık. Kentlerin aşırı derece büyümesi rahatsız edici bir şey değil mi?
Avrupa'da öyle değil işte.
Evet.
Biz Avrupa'ya gidiyoruz, görüyoruz.
Evet.
Yani Roma'nın, Paris'in, bilmem e, diğer Avrupa kentlerinin merkezinde, Londra'nın merkezinde inşaat falan yok. İnşaat alanları zaten tarihini korudukları için mecburen dışarıda yeni inşaat alanları yapmışlar. İtalya mesela tümü bir yaşam coğrafyası olmuş. Kentin merkezlerinde inşaat izni olmadığı için insanlar kent dışında yerleşim alanları içinde böyle. Tek katlı evler dağlarda, tepelerde yedi yüz kilometre yol gidiyorsun. Ee, işte Roma'dan çıkıp e, Venedik'e giderken otoban üzerinde e, insan yerleşim yerleri görüyorsun.
Evet.
Dolayısıyla e, kentleri çok büyütmek e, çağdaş bir davranış değil. Yani kentleri bo- insanları boğarak, insanları hem psikolojik olarak hem sosyal olarak sıkıntıya sokuyor.
İnsanlar için de değil tabii. Evet.
Dolayısıyla kentleri e, yaşanılır hale getirmemiz gerekiyor. Nefes alacak alanları e, ranta e, kurban etmememiz gerekiyor.
Evet, hiç olmazsa bu yıllardan sonra artık göçün önlenmesi gerekiyor. Göçün önlenmesi gerekirken insani yöntemlerden bahsediyor.
Evet. Şimdi Avrupa mesela Londra'da araçla hafta sonu Londra'ya girebilmek için yedi pound ödüyorsun.
Evet.
Araçla girebilmek için. Yani her şey disipline edilmiş. İstanbul tam bir disiplinsiz şehir. Yani e, İzmir şu anda e, İşi götürüyoruz da. E, kentin merkezinde fazla trafik sıkışıklığı falan yok.
Evet.
Ama yani İzmir'de İstanbul'laşmasın, İstanbul gibi olmasın. E, dolayısıyla e, ben İzmirli olmaktan, İzmir'de yaşamaktan mutluyum. Benim İzmir'ime kimse dokunmasın. Gecekonduları değiştirelim yeter ki.
Tabii değiştirelim onları ve bundan sonra artık göçün önüne geçmek lazım ama göçün önüne geçerken insani yöntemler kullanarak.
Tabii.
İnsani yöntemlerle şunu kastediyorum.
Evet.
İnsanların yaşadıkları yerleri cazip hale getirecek olursak insan niye kalkıp Artvin'den, özellikle atıyorum kafadan Artvin'den kalkıp İzmir'e gelsin?
Ben Erzurum'a gittim geçen sene.
Evet.
Bir, bir önceki sene Mardin'e, bir önceki Tunceli'ye iki sefer gittim. Gidiyorum doğuya. Mesela yarın da nasipse e, Kars'a gideceğim.
Evet.
Çıldır Festivali'ne katılacağım. Şimdi Erzurum'un yaylaları süper yaylalar. Erzurum buraya getirmenin bir anlamı getiremeyiz. Erzurum olduğu yerde güzel. Biz Erzurum insanına olduğu yerde gelecek verememişiz. Eğitim endişesi olmuş, geçim endişesi olmuş, sağlık endişesi olmuş. İzmir'e ve varoşlara, İstanbul'a, değişik kentlere göç etmiş. Yine diğer doğunun bütün şehirleri.
Bütün şehirler.
Boşalmış, Kars boşalıyor, nüfus azalıyor. Biz orada ekonomiyi canlandıramamışız. Kurulan entegre tesisler, entegreler kapanmış. Bölgeler arası ekonomik farklılık, batıya yığılan sanayi insanları buraya göç ettirmiş. Dolayısıyla biz bu çarpıklığın altından kalkmaya çalışıyoruz. Ee, Erzurum insanı, Kars insanı, Doğu'nun her yerinden gelen insanımız. Yakınımızdaki İzmir'e en büyük göçü mesela Manisa vermiş. Ee, yani orada yaşamı biz kolaylaştırmamız lazım. Bölgesel, bölgeler arası dengesizliği mutlak surette ortadan kaldırmamız gerekiyor. İnsanların göçünü durdurabilmek için. Dolayısıyla Erzurum insanı tabii Erzurum'u e, da gelecek olsaydı onun için en güzel yaşam yeri orasıydı. E, niçin gelsinler de gecekonduları burası da? Niçin biz bu kentsel dönüşüm bugün konuşulur hale gelseydik?
Tabii.
Yani e, ki insana keyfinden gelmedi Osman'cığım burada.
Kimse gelmez. Bir şey anlatabilir miyim efendim izin verirseniz?
Buyurun.
bin dokuz yüz seksen bir yılında bir o zaman bir hafriyat firmasında mühendislik yapıyordum. Ege bölgesinin her tarafında işte kamyonlar, kepçeler, hafriyat yapıyordum. Diyarbakırlı kamyoncu arkadaşlarım vardı. Bir gün Söke Ovası'ndan geçiyoruz. Söke Ovası'ndan geçerken biraz e, az önce de biraz duygulanmıştık bazı nedenlerle. Diyarbakırlı arkadaşım baktı baktı resmen gözlerinden yaş süzüldü. Abi ya dedi, benim memleketimde dedi şu yeşilin dedi onda biri olsaydı ben bırakır da gelir miydim buralara dedi.
Evet.
O kadar çarpıcı bir örnek ki. Yani orada e, yaşama koşulları uygun olsaydı niye kalkıp insanlar buraya gelsin?
Şimdi e, bin dokuz yüz doksan yedide Kemal Baysakkı Belediye Başkanı ben Karşıyaka'da meclis üyesiydim.
Evet.
E, bir Stuttgart e, Almanya gezimiz oldu. Stuttgart küçük yedi yüz bin nüfuslu bir şehir, yeşilin içinde bir şehir. Stuttgart Belediyesi Planlama Daire Başkanı bize bilgiler veriyor. Bilgi verdiği odanın pencerelerine böyle yeşil dallar E, sarkıyor. Biz sorduk ya bunlar hani e, budanmıyor mu diye. Adamın cevabı şu oldu. Almanya'da, Stuttgart'ta yeşili kesmeyi bırakın, yeşili kesmeyi düşünmek bile düşünce suçudur dedi. Evet, düşünce suçu, ilk defa düşünce suçunun olması gerektiğini orada söyleyebilirim.
Düşüncesi böyle. İyi, iyi bir şey olduğunu. Evet.
Düşün Almanya gibi e, yağmur, yeşil o kadar bol olan ülkede verilen öneme bakın.
Evet.
Bir de bize bakın. Yani kendimizi yeniden gözden geçirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle tabii bu bir ülkesel problem.
Evet.
Ülkesel de çözüm bulunması gerekiyor buna. Biz bunu tutup yerel olarak konuşurken bunu yapmamız mümkün değil.
Doğayı talan edersek doğa intikamını kötü alıyor.
E alıyor tabii, şeyi söyleyeyim ben size, Karşıyaka'daki Örnekköy selini, onu bilirsiniz.
Yamanlar, işte o zaman belediye meclis üyesiydim ben, doksan beşte oldu.
Tabii. O zaman şimdi tabii
Derede o yamanlar elli altmış kişiyi kaybetti.
ve bütün yapılan evler o derenin dere yataklarındaydı.
Dere yatakları.
İlginç.
E derenin yatağında ne işin var değil mi?
İlginçtir şöyle bir şey efendim, tabii insan e, o zaman belki belediyelerimiz bu konuya ağırlık vermiyorlardı. O bilinç henüz oluşmamıştı galiba. Şimdi ben şunu araştırmıştım o zaman, evlerin niye çoğu dere yatağında diye. Bakmıştım doksan kaç doksan beş yılı mıydı o? doksan, doksan beş yılıydı.
doksan beş.
yetmiş beş yılından doksan beş yılına kadar yirmi senelik bir süre içinde yağışlar, şey, meteoroloji olarak araştırdım. Yağışların en dönem olduğu kurak, mini, mini kurak dönemlerde.
Bırak beni.
Derelerden su gelmemiş. Oradan gelenler dedim ya gel buraya işte biz burada on senedir buradayız. Bak bu dereden su geldiği falan da yok demişler. Gelmişler derenin içine evi yapmışlar.
Evet.
İki şey oldu. Birincisi su geldi, o evleri yıktı. İkincisi kendi yatağını buldu. Girne Caddesi'nden aşarak, demir yolunda yararak denize kadar yolunu buldu. Yani doğayla uğraşamazsınız.
Uğraşamayız.
Doğayla uğraşamazsınız.
Onun için öyle İstanbul'un göbeğindeki yeşil alanlara, şunlara bunlara kimse elini dokunmasın.
Evet.
Ee, bir gün doğa intikamını alır.
Alır. Bayraklı'nın birçok bölgesi var. Özellikle Bornova'ya doğru olan bölgelerde de. Benim de tabii artık bu yoğunluğun getirdiği bir sistemdir. İlk yıllarında ben oradaydım. Oralar hep bostandı, tarlaydı biliyorum.
Evet.
Şimdi evet.
Yani bamya tarlaları, domat tarlaları, Bornova'nın bamyası meşhur domat tarlaları, oraları imara açtılar.
Evet. Çok fazla imara açıldı.
Yani, yani imara açılır.
Evet.
Ya ovaları imara açarsan e, dev, e, tepeleri de böyle gelir. Gece konular kondururlar. Yani yanlış bir kentleşme bizim daha başından beri var.
Tabii. Evet.
Yani Sakarya'daki e, işte fay hattı üzerine kurulan bir yer.
Hem fay hattı hem suluk sulak bölge üzerindeki şey.
Sular. Siz gitmişsiniz gördünüz.
Tabii ki. E, ona bakacak olursanız şu anda Bayraklı'nın da büyük bir kısmı zemini sağlam olmayan bir kısım.
Yani düzlükteki mahallenin alüvyon bölgesi.
Evet, evet. Tabii alüvyon bölgesi ve işin daha kötü tarafı ilk yıllarda, işte bu bin dokuz yüz seksenli yıllarda orası yeni imara açıldığında yapılan binalar gerçekten bugüne göre hassas davranılmayan binalar. Bugün de zaten o sıkıntıyı yaşıyoruz.
Yani yani eski şimdi inşaatlar yani elle dökülen betonla işte eski yönetmeliğiyle yani dünyanın en sağlam yapısını yapmak kalk yapamazsın yani.
Eski yöntemlerle. Tabii ki. Ya olmaz tabii.
<clears throat> Bugünün kriterlerine uymuyor binalar.
Evet. Efendim Bayraklı için hedefleriniz ne?
Şimdi Bayraklı e, karizmatik bir şehir olma yolunda ilerliyor.
Simirnesi var.
E, yani tarihi e, ticaret bölgesiyle, işte Turan'daki turistik projelerle, tarihin, turizmin, e, ticaretin birleştiği kentin merkezinde, kentin e, merkez kuruluşlarının taşındığı, bölge hastanesinin e, düşünüldüğü, adliyenin olduğu, işte diğer odalarımızın, e, binalarının olduğu, giderek kentin e, merkezi organlarında oluştuğu gerçekten mükemmel bir e, Bayraklı doğacak.
Tabii. Tabii. Evet. Bulundu tabii.
Yeter ki kentsel dönüşümü başarıyla başlayalım ve devam ettirelim.
Evet. Turan bölgesi, ben unutmuştum sormayı.
Evet.
Turan bölgesi aslında çok özel bir bölge.
Turan bölgesi çok güzel bir bölge. Eski e, e, Turan bölgesi Bayraklı'nın kurulduğu iki e, mahalleden biridir Turan Mahallesi.
Evet.
Hatta Karşıyaka'nın kurulduğu mahallelerden biridir.
Evet.
E, orada e, bir turistik proje e, uzantısı var. Otel, motel, yat limanları.
Evet.
E, dolayısıyla Bayraklı denizinden e, e, körfezimizin girilebilir hale geldiğinde, e, işte o e, sirkülasyon kanalı da düşünüldüğünde, derelerin temizlenmesi söz konusu olduğunda, yat limanında turistin geldiği, otellerde kaldığı, işte e, denize girilebilen ama arkasındaki Simirna Antik Şehri'nin de bir, bir müzeyle taçlandırılmış olduğunu gördüğümüz e, ve ticaret merkezlerinin olduğu, e, hatta dünyanın attığı bir kent olacak. Dolayısıyla Bayraklı'nın kurucu belediye başkanı olarak e, yaşadığımız sıkıntıları önümüzdeki yıllarda gelen e, nesiller inşallah daha e, az e, göğüsleyerek sürdürecekler.
Az. Evet. Evet.
Biz de e, mutlulukla e, geleceğe teslim edeceğiz Bayraklı'yı.
Evet. Bayraklı gerçekten e, dediğiniz gibi kent merkezi olmaya aday bir bölge.
Öyle yani.
Tabii.
Coğrafyası onu gösteriyor.
Tabii. Benim İşte Körfez'i kucaklayan derken tam söyleyeceğim şeyi konusunu açtınız.
Yani Körfez'i kucaklayan bir yerde.
İzmir'de denizin dibinde olup da denizi kullanamayan iki tane belde biliyorum. Ben Çiğli bir Bayraklı iki.
Bayraklı'nın o trafiği altın yolu Osman'cığım, sen inşaat mühendisisin.
Evet.
Yeni, yeni teknolojik e, gelişmelerle ben belediye hizmet binasını oraya biliyorsunuz e, yapımına e, büyük gayret gösteriyorum arkadaşlarımla beraber.
Biliyorum. Evet.
E, on beş metrede sağlam zemin bulduk. İgza kazıkları sistemini bitirdik.
Evet.
Katma yaptıktan sonra e, oraya e, dört kat yer altına inen bodrumlu dört katlı on iki bin metrekare yüz elli araç otoparklı bir belediye binası yapıyorum. Şimdi bu teknolojik imkanlarla altın yol e, eski piyale fabrikasından eski e, Turya fabrikasının Turan Köprülü Kavşağı aksına kadar trafiği yer altına alabiliriz.
Taşıt trafiği.
Trafik kesiyor sizi. Evet.
Taşıt trafiğini alabiliriz. Şimdi e, tren yolu diye eskiden geçen şimdi metronun istasyonunu proje gereği e, Aziz Bey kucağında buldu ve üstünden geçirdi.
Evet.
Çiğli'de ve e, Şemikler'de olduğu gibi.
Evet.
Bu orta ve uzun vadede mutlaka bunlar yer altına alınacak. Başka çaresi yok. Yani e, zemin şöyle kötü, zemin böyle kötü.
Ki deniz
Yani e, yani e, Osman'cığım Karşıyaka'da da kötü.
e, teknoloji çağında yaşıyoruz. Tabii.
Yani Karşıyaka'nın yapıldığı yerde çok mu iyiydi? Bir sürü uğraşıldı. Dolayısıyla maliyetli olduğu için vazgeçildi. Bunun doğrusunu konuşalım. Ee, Bayraklı'yı kısa vadede taşıt trafiğini yer altına alarak bir kilometrelik aksta.
Evet.
Orta ve uzun vadede de metro istasyonunu yer altına alarak mutlaka denizle buluşturmak.
Denizle buluşmanız lazım siz. Çünkü sizin gibi bir kentin, yani çok gelişmeye açık bir kentin denizden yararlanamaması.
Evet.
Gerçi denizden çok araya, az yararlanıyoruz ama her halükarda denizden daha fazla yararlanmanız iyi bir şey.
Ya Berlin'de bir Wannsee Gölü var. Sanki onlar için mükemmel bir e, okyanus.
Evet.
E, gezi tekneleri ayarlamışlar. Habire gezdiriyor adamlar. Ya geziyoruz, nereye görüyoruz? Alt tarafı bir göl dedim burası ya.
Gelin bir de İzmir'e bakın deseydiniz.
Yani Türkiye'yi görmeye yani. Şu İzmir'in çevresine.
Evet.
Ya İzmir müthiş güzel bir şehir.
Evet.
Yani kuzeyine gittiğinizde Foça koyları, oradan Çeşme'nin plajları, öbür taraftan gel Özdere Gümüldür Yeşil Hattı. Körfezi'nden İnciraltı. İzmir e, sevilmesi gereken bir şehir. İzmirlilik ruhunu geliştirmemiz gerekiyor.
Başarılar diliyorum başkanım.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Nezaket gösterdiniz, soruları yanıtladınız.
Sağ olun. Sağ olun. Ben de.
İzniniz olursa benim programın sonunda bir şiir köşesi var.
Buyurun.
Bu şiir köşesi de Şadan Gökovalı hocama ait.
Ha.
Geçen ay, pardon geçen hafta bugün evet Muğla'da Şadan Gökovalı tiyatrosu açıldı.
Halikarnas.
Onun açılması üzerine de Ayhan Çıkın, o da Muğlalı bir ozan, Muğlalı bir şair, Gökovalı diye bir şiir yazmış. Onu ben paylaşmak istiyorum efendim.
Buyurun buyurun. Şadan Bey.
Ayhan Çıkın yazmış efendim. Dediğim gibi geçen hafta e, tiyatrosu açılan Şadan Gökovalı için. Şafak vakitlerinde buluşur sevinç çığlıkları. Alnında sarhoş bir gülümseme Gökova körfezi. Duyulur kara dağlarda Kerimoğlu'nun türküsü, ayrılıklar göllenir yüreğinde rüzgarların. Narlı bahçelerden sürgündür Şadan öyküsü. Gelmiş görkemli dağlardan durmuş kapısına, örter efsanelerin kuyusunu zaman karanlığı. Karya yaşama gebe bir Afrodit'tir arşipelde. Okunur bakışlarında son türküleri menteşelerin, varlığı varlıktır, yokluğu darlık, candır cana. Akşam güneşi bir yangını tutuşturur körfezde. Limanda kaybolurken amforaların şarap tadı, ıslıkla söylenen Muğlalı bir şiirdir Gökovalı. Teşekkürler Ayhan Çıkın. Şadan hocama çok güzel bir armağanmış.
Şadan Hocam müthiş bir insan.
Çok.
Simirna Antik şehrini bir anlatıyor kardeşim.
İnanılmaz bir hafıza.
O hafızası muhteşem bir şey zaten.
Sanki o e, o dönemi yaşayan bir insan gibi anladım. Müthiş bir adam ya.
Çok birikimi var. Bana dokuz kez konuk oldu programa.
Hayran oldum adamın, sevgiler, saygılar.
Evet.
İnşallah bütün Bayraklı'da tekrar.
Söylerim efendim. Söylerim efendim. Tekrar teşekkür ediyorum efendim katıldığınız için.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, gelecek haftaki programımıza kadar sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın efendim.
Hoşçakalın.